Selamun aleyküm abilerim, babalarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Dikkat ettiyseniz videoya çok enerjik, çok mutlu bir şekilde girdik. Niye dersen?
Çünkü uydu alıcımız var abi.
Aynen, bugün traktörümüze otomatik dümenleme sistemi uydu alıcısı kuruyoruz. Bildiğim kadarıyla bu bölgede ilk olan olacak olan bir şey bu.
Evet, benim de bildiğim.
Yani Kütahya bölgesinde bilmiyorsak ee, belki vardır ama bizim bildiğimiz ilk olacak bu.
Kütahya'da diyelim biz. Yani.
Heyecanlıyız. Çelik Çiftliği olarak Türk tarımına, e, biz gençler olarak, Türk genç çiftçileri olarak katkılar vermek istiyoruz. Bunu da YouTube kanalımızda sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bunu da yaptığımız için heyecanlıyız şu anda.
Evet abi, ben yirmi beş yaşımda gördüm.
Evet.
İlk defa burada Afyon'dan yer kiraladılar, patates ektiler. Adam yirmi dört saat çalışıyor, traktör üstünde yatıyordu. Ya diyorum ne güzel bir çalışma şekli.
Nasıl uyuyabiliyor?
Nasıl uyuyabiliyorsun? Nasıl bir konfor bu?
Evet.
Nasıl bir verim artışı? Çünkü bakıyorsun dümdüz bir karıkaşma dediğimiz makine vardı.
Hı hı.
Tabii e, ekim makinesinde de vardı.
Evet.
Dümdüz böyle hizada açıyor gidiyor.
Kesinlikle.
E, verimi de çok yüksek. Yani maşallah nazar değmesin. Bu ekimden hazırlamaya kadar bu uydu alıcısının büyük bir farkı vardı.
Kesinlikle maşallah. Hı hı. Evet.
Şimdi e, biz de bizim traktörümüzde
Bizim traktörümüzde. Şöyle daha Emmoğlu'mun bahsettiği şey üç ay önce ben de bir traktörde monteli e, uydu takibini, otomatik dümenlemeyi üç ay önce bu yolda, hatta şurada patates tarlası şurada, bu yolda New Holland bir traktörde gördük.
evet.
<laughs> Emmoğlum ne kadar gönlü güzel bir insanmış ki Allah gönlüne göre verdi.
Değil mi? O kadar hocam.
üç ay sonra nasip oldu. Yani e, bu söylediğimiz şey gerçekten doğaçlama, spontane gelişti ve şu anda traktörümüzde bir otomatik dümenleme sistemi hazır. Tabi bunun montajını yaptık. Şimdi araya kısa bir montaj videosu gireceğiz. Çok kolay bir kurulumla traktörümüze monte hale geldi.
Evet.
Şimdi bir eve gidiyoruz, montajını yapıp geliyoruz. Burada deneme sürümü yapacağız. Hadi bakalım montaj yapmaya. Selamun aleyküm abilerim, babalarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Abi bugün bölgede ilk defa olan bir şeyi gerçekleştireceğiz. Belki Erkunt'lara daha önce, Erkunt traktörler üzerinde de ilk defa bence daha önce duymadık çünkü videolarını.
Erkunt'ta da ilk ben kapağı mı öyle yazsam ki diye düşünüyordum. <laughs> Ben de demem.
İlk defa bir otomatik dümenleme sistemi kuruyoruz.
İlktir.
Tahir abimiz burada, Çinli arkadaşlarımız burada, dostlarımız burada.
Dostlarımız burada da yani.
Böyle kısa sizin için montajla başlayacağız. Daha sonra Tahir abimizden, İbrahim abimizden makine hakkında, uydu hakkında, dümenleme hakkında bilgiler alacağız.
İbrahim abi.
Tarıma katkılarını, kullanımını hep birlikte böyle uzun bir süreçte videoda öğrenmiş olacağız.
Evet.
Şimdi ee, çok değerli Tahir abime ve İbrahim abime hoş geldin <laughs> diyelim. Onun yanı sıra bizi videolarda yalnız bırakmayan Namık Özür abimiz burada. Sağ olsun, çok ilgilidir tarım teknolojilerine.
Evet burada da.
Ne diyor?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba abi, hoş geldiniz Tahir abi.
Hoş bulduk.
Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. İşte drone başlayan e, çelik çiftliği serüvenimize otomatik dümenlemeyle devam ediyoruz.
Serüven. <laughs> Devam edeceğiz abi.
İnşallah bu otomasyon sistemlerini devam ettireceğiz. E, tarımla ilgili teknolojileri çelik çiftliğine ve civar ekonomisine katmaya devam edeceğiz.
İnşallah. Teşekkür ederiz abi. Bu gibi yenilikleri biz de <laughs> hep açız değil mi?
Vallahi hep açığız biz. Biz yeniliğe hep açığız abi.
Değil mi?
Vallahi açığız.
Ya sen varsan zaten benim hiç, hiç ondan kuşkum yok. Sen varsan zaten bu bölgede yenilik var.
Tamam abi biz. Abi biz elimizden gelen bütün yeniliği yaptık, daha da yapmaya gayret gösteriyoruz.
Tamam.
Sen bize teknoloji konusunda destek verirsen
Olabildiğince destek tam.
bizi biraz daha ileri götürmüş olursun.
Tamam, süper. Çok iyi.
Vallahi öyle olur.
Ya orada direkt yirmi altı
Evet, güzel.
Bence bizi takip edin arkadaşlar.
yazısı var. Aynen yirmi altı bende
Aynen öyle.
Takipte kalın.
var aynen.
<laughs> Daha geçiş yok. Abi bu videoların en önemlisi montaj eksikliği.
Yok mu?
Ben birkaç video izlemiştim geçen sene falan.
Hı.
Montajlarda falan biraz eksiklik vardı. Bu sene inşallah hem montajını da göstereceğiz.
Yok lan bu sene iyi güzel.
Ha?
Bu sene güzel güzel.
Bu sene olacak mı?
Evet.
Montajını da yani o dümenlemenin uydu alıcısının.
Abi ben size şunu söyleyeyim.
Aynen.
Ahmet, Ramazan.
Evet abi şöyle alayım.
Bu sene sizin videolar artı, artı değerle katlanarak gidiyor.
İşe de engel olmuyor.
Çünkü baban Musa abi çok acayip renk katıyor.
<laughs> Çok.
Ya kesinlikle bilge bir adam. Ben özellikle onu görmek için de geldim yani bu gelişimde.
Evet, birazdan onunla beraber de olacağız.
Abi Mustafa emmi şöhret basamaklarını birer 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 çıkıyor.
Aynen öyle. Bir onar onar çıkıyor.
Vallahi.
Ya muazzam bilge bir adam. Yani benim
<laughs>
Evet.
acayip hoşuma gidiyor. Sırf onun için izlemeye başladım. Hiç siz gücenmeyin ama ben Mustafa abi için izlemeye başladım yani.
<laughs> Vay abi iyi lan. Onun yerine biz de izle abi.
Ya zaten deminden beri söylüyor şimdi daha fazla övmeyen.
<laughs> Yok abi. Vallahi kızardım ha.
Namık abi. Namık abim de tam ekran yüzü bir adam.
<laughs> Ya
Şuna şey yakışıklı, karizmalı ya.
Aynen fotojenik de bir adam değil mi?
değil mi?
Evet.
Aynen öyle.
Sempatik.
Aynen öyle.
Yani iyi, acayip enerjik bir de.
Aşk saçlı ağır niye olsun ya?
Tabii tabii kesinlikle.
Enerjisi yani ekran çekiyor insana.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Enerjiyi hiç bitirmemek lazım abi.
Aynen öyle.
Enerjiyi bitirdiğinde vücut yığılır.
Aynen öyle.
Ne kadar dinç enerjik olursa bu da iyi olur.
Evet, şimdi kurulum devam ediyor.
Tamam.
Direksiyonu söküyoruz.
Ben getireyim.
Ama ben arkadan mı kayıt alayım? Arkada gaz ayaklarımız var. on üçlü. İlk deneme sanırım bunlarla olacak. Bismillah. Vallahi
Ramazan uzun kol yok mu bunun? Şöyle uzatmalı.
正两下讲，
Var.
Onu şeyden.
Daha mı şey oldu?
Sert mi bir şey mi?
Aynen o güce gelmez.
Şu gelir mi?
厉害。
Hayır hayır. Şu arkasındaki uzuyor mu?
Yanlamasına uzatma diyor.
Şu uzunu var mı bunun?
U uzamaz. Onun şeysini alacağız.
Hayır hayır.
Şey var mı?
Lokma takımından.
Bo, ince, bo, ince boru var mı? Bak öyle hiç kuvvete gelmez.
Şöyle deneyim. Öyle mi? <laughs>
Bunu kısaltsan.
No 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 bak no no
Bilmeyince.
No no diyor.
diyor.
<laughs> Ablamın
No.
Aynen kabul etmedi.
zayıfda no.
Nine.
Ee, şey yapalım.
Emmi.
Şöyle çevireceğim.
Hello.
Hello diyor.
Tamam.
Aha vallahi
Böyle çevireceğim.
Tamam abi.
Hatıra fotoğrafı
İpler öyle en azından.
嗯，这里，这里，这里。
Take a photo.
Hadi emmoğlu.
Ee,
Şimdi direksiyonları olduğun yerde de yanaşılmıyor herhalde değil mi?
biraz sonra beraber.
Buradan bağlarız.
Al bakalım abi, ben de direksiyonu tutayım dur.
Şu şey.
Şu otursun tam. Heh.
Ha, geliyorum ben diyor. İngilizce var. Üniversite İngilizce bunu var, bunda yok.
Ha?
Var.
Vallahi.
Aa, hadi bakalım.
Ablamız da çok mutlu Allah. <laughs>
Dur dur sığma sığma.
Okay, it's good.
Kez ben dur dur dur.
Tamam.
That's all.
Başla.
That's all.
Heh, tamam.
嗯。
Ee, nasıl çekeceğiz?
Evet, direksiyonu da alıyoruz.
Fotoğraf çek. İbrahim bizi fotoğraf çeksene.
你要
Bunu sanki bir çektirmeyle çek.
Bunu çektirme demiriyle aldırmamız lazım. Bizim çektirme demirimiz var sanırım.
Vardı sanki.
Ben bir buna el atayım gelem.
有锤子吗？
Ablacığım.
No.
Yok. Onu şey yapamam Ahmet.
Ben sen tut kamerayı mola.
Al.
Ben alayım.
This. This. No.
One minute.
Direksiyon görme.
<laughs> Aynen. Bunu buradan çekip almamız lazım.
哦，三种。
Aynen.
Yes，有三种。
Ahmet makineyi getirsin, devam edelim. Koş. <laughs> Fotoğraf çekimindeler.
Dur karıştı ortalık. <laughs> Sonra.
<laughs>
Next. Next.
İnsanların iletişim kuramaması çok zor bir şey değil mi İbrahim abi?
Aynen öyle.
<laughs> Ortak bir dilde buluşamadık.
慢慢。
Keşke herkes Türkçe bilse.
Aynen. Ablacığım olmaz öyle ya. <laughs>
我就不要。
Getiriyor Ahmet. Devam edeceğiz. Evet çok değerli takipçilerimiz, direksiyonu sökmek için Ahmet sanayiden üç bacaklı çektirme demiri getirmeye gitti. Bizim iki tane bacağı var, o yüzden sökmüyormuş. Şimdi Namık abim tabletin kurulumunu yapıyor büyük bir ustalıkla.
Evet. Abi biz bilgisayar okuduk. Marangoz değiliz.
Öyle mi diyor?
Tabii canım.
Mekanik var.
Hepsi var.
E, teknoloji var.
Teknoloji var. Yabancı dil little little.
Biraz mı var?
E işte gari. Ama
Drone'la başladık. Dümenlemeli tamam.
hı. Şimdi daha sonra
Heh, şu an
Yeah, it's okay.
Ya sonumuz yok.
okey.
Okay, okay.
kapat.
Teknoloji kalitesine getireceğiz.
哎，next，嗯，
Yapacak bir şey yok.
Hı, arkasına.
Saf dışı olmadı.
天 呐，yeah，
Arkasına diyor.
İşin hamallığıyla uğraşan
Okey.
Hmm.
adamın zeytin var.
这里
O işin hamallık tarafı.
Kameradan kaçıyorlar.
，Come on，come
Hı.
Sen kendini daha verimli alanlara sevk
Come on diyor.
on，
edebilirsin bu sayede.
Hadi gidiyoruz.
Come on. Let's go.
来吧，Let's 装这样，哦，this，
Bu işin makineleri.
Nereye koyalım diyor.
呃，this one，
Nereye koyalım diyor.
Tableti. Beğendiğin yere koy ya.
你们想要 把平板装在什么地？
Fark etmez. Genel olarak nerede kullanılıyorsa.
Your decide. She can decide to put.
Ta tableyi nereye koyan baba tableti?
Sağa, sağa koymanız daha uygun olur.
Bak.
Yani.
İstediğiniz yere koyabilirsiniz ama sağda olması iyi olur.
Evet.
Tabii.
Aynen sağ kapıya koyan.
Bir de şöyle Ramazan.
O iş. Evet abi.
İstediğiniz yere koyabilirsiniz ama sağda olsa iyi olur.
Arkadaki kapağı koysun, hangi yönden görünüyorsa oraya koy.
Sağ, sağı kullanıyoruz abi genel.
Sağa takılma.
嗯，简单的，你想，这 this，
Ee, şu direkt. Okey. Bak direkt daha düzgün olur.
no no，这里是这
Ha,
Olur,
这这这里这里是
plastik.
olmaz, tutmaz.
太空了，嗯
O zaman
Ha, onu bildiğin şey mi yapacağız? Vidalamamız mı lazım sabitlemek için?
evet. Tabii onu montu. O zaman
Şu direğe gibi görünüyor aynen.
，yes this one，
Zaten dönüyor ya buradan dayı. Buradan hareket edilebiliyor. Bence direğe koyalım.
Direkt olacak sanki. Oraya koyarsak kapı örtülme açısı.
Aynen.
İbrahim abi bir aşağı inip kapıyı bir örtebilir misin? Ramazan'cığım şunu bir tutabilir misin?
Tutayım.
Açıyı bulan.
来，这
Ee, şu. Bir saniye.
嗯，电钻有吗？
Tutuyor mu?
Olur.
Engellemiyor değil mi?
Hayır hayır şöyle yaptık mı tamam.
Yes，电钻打进去，
Tamam.
Tamamdır. Evet, e, montajdan böyle ara ara görüntülerle devam ediyoruz.
Devam edeceğiz arkadaşlar. Terledik, çok sıcak.
最后三个，最后三个。
Evet değerli takipçilerimiz, montaja devam ediyor. Selman Usta.
Başarılı bir şekilde.
Ben. İbrahim abi. Şimdi altına sabitleme demir taktık. Onun üstüne şurada direksiyon milinin üstüne bu üstteki motoru yerleştiriyor. Sabunun ince ayarını şimdi ablamız yapıyor.
Let, let me try.
OK
Ha, okey.
Ah, okay.
OK，
Oo, demek ki onun bir ince bir dişi var.
Aynen.
Onu buldu.
Dişi tutturdu.
Tak diye girdi.
Girdi direkt.
那个螺丝，
Bu direksiyonu çek.
This.
那是
What do you need?
来，嗯，那个那个那个螺丝没网，
Translate. Hmm. Alyan mı istiyor?
Ha, şey demir ne?
之前的那个螺丝，那个那个
Ramazan. Bunun demiri otuz iki hani şey vardı ya, söktünüz bizim direksiyondan.
Somun mu?
Somon. Arkamdaymış. Ee, one minute.
Back.
Ha, şurada.
那个那个这个我给我，他在手上那个，
This one, this one.
Baba.
嗯，是的，是的，手 上那个，嗯，
Şu şu. Oo, bulduk.
O Trimble'a özgü bir şey.
Evet.
嗯，需要，哎，套筒，套筒，超长套筒，套筒，OK，对，
Onu da ben yapayım bunu. Tamam. Tamam. Okey. Okey. Dur. Selman Bey.
<laughs> Alayım, devralayım mı?
Aynen, kamerayı severim.
Hemen alayım şöyle.
Yardımcı olayım.
上上去，把这底下上去，然后把那个螺丝紧紧紧，嗯，
Aynen. Tamam, dur.
İki tarafta söylediği şeyi tekrarlıyor ama değişen bir
Tamam.
耶，
şey yok.
Ama emin ol piyasanın çok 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 altında.
Şimdi bunu buraya çevirmek için şey lazım.
E, asıl önemli tarafı biz bu cihazı test edeceğiz.
Ne lazım? Burada otuz iki var mı?
otuz iki anahtar getirmiştim ben ama.
Bu buraya zor girecek gibi.
Okay.
太大了，要长套筒，要这这，给我看一下那个套筒什么
Oo. Gider aşağıya.
？Yes，No，
Let me look.
要这个要长套筒，长的，嗯，
Ha. Just a minute. Bana uzun bir tornavida versene zaman.
Verem abi.
Demir. Ha, onu ver.
Verem abi.
我我可以后退，
Ya bu nasıl olacak lan?
来来，让我在这里，OK，
Şurada ekran. Abi çok dar, dar alanda çalışıyoruz.
Kamerayı devralabilirsin istersen.
Evet, alayım ben.
Yalnız minyon
Alanlar sanırım en zorlu şey bu.
Ha, bak nereye geçti.
Aşağısı bir on santim falan.
Uzun şey lazım buna, lokma takımı. Uzun yirmi altı olacak gibi.
Uzun mu?
yirmi yedi biraz geniş geldiydi.
Hmm.
Bu alyan da kaybettik herhalde.
嗯，这样，然后 然 后然后然后，
I did it yeah.
Yani,
这这这，我送，没没没，哦，OK OK，
Okay. Hadi.
ama çakılmaz oraya.
Lan manyak çıktı.
让我有尖的吗？
Burada diş var.
Vurdurarak döndürecek de.
Ha.
Bir karpuz yiyin buyurun.
这样滚过去砸一点，来 上
Abi bu sistemin en zor yanı burası herhalde.
Dur isterseniz oraya veren ben
Dur.
一点一点砸过去，
size.
Ya aynen, aynen got it.
砸过去。
Bura, biz geliriz baba.
Okay.
Ama böyle olmaz bu kardeş. Demesem lazım olacak ama. No.
<laughs> 一个用剑的，
They are bringing.
Bring.
Two tool is coming.
Bir de ben bakayım mı abi?
Ha?
Evet, burada kaydı durduran bu sorunu çözdükten sonra tekrardan devam edeceğiz.
它要求 是装装在居中的，
Evet değerli takipçilerimiz. Şu anda transnetteyiz. E, traktörün üstündeyiz. Traktör kabininin tam merkezinde olması gerekiyormuş. Ben dedim şu ön tarafa sabitleyelim.
Here.
Şu anda onu yapmaya çalışıyoruz. Ben bu şeyi kaldıran mı abi? Ee,
Ha, bunu kaldırma da.
bunu kaldırsam.
最好装在这个位置，
Bana tam konulması gereken yeri göster.
İbrahim ben videoda şöyle gördüm. Metreyle çekiyor, tam ortayı buluyor çizgiyi.
就是在这个位置，最好装在这个位置。
Sanırım tam buradayız.
Ha?
Tam oraya olması gerekiyor.
Tam buraya mı olması gerekiyormuş? Düz mü olması lazımmış abi?
Ha.
E, olabildiğince düz olacak tabii.
Düz.
Hmm.
Evet.
Evet abi, ben ona bir yardımcı olayım.
Çizgi var mı peki İbrahim?
Ha?
Ne oldu? Kapının üstünde tam ortada çizgi var mı?
Düz olması gerekiyormuş. Ben şunu ayarlayayım.
Yok.
Kaydı tekrardan devam edeceğiz.
Aslında bak endüstriyel üretim önemli.
Selman geç.
Ortaya bir aks çizgi sapı.
Evet çok değerli takipçilerimiz, gerekli montajı yaptık. Uydu alıcısı, tablet, geri görünüş kamerası ve direksiyon olmak üzere dört tane parçayı monteledik traktöre.
Monte ettik abi.
Şimdi birbirlerine olan bağlantısı, kullanım kılavuzu olarak yine hanım ve e, deneme yapacağız. Videomuz böylelikle devam edecek. Ve kurulumdan da, tablet kurulumundan da çok kısa görüntü aktaralım size.
Bahsedelim abi. Burayı zaten direksiyonu sabitledik. Altından tekrardan bir vidayla bir daha sabitlenecek. Üst tarafta Erkuntların kabini düz değil. Düz olmadığı için buraya kendimiz bir ayak yaptık. Zaten burada seksen iki santime vidalar var. Oraya saç kesip kendimiz bir basit bir ayak yaptık. Düzledik. Arkadan da emmi oğlum geri görüş kamerasını da uzatıyor zaten. Tableti buraya almayı tercih ettik. Çünkü şoför koltuğuna en yakın. Görüş, görüş açısına en basit burası oluyor. Anladığım kadarıyla bir Android bir sistem var. Heh, şimdi kurulum yapılacak bunun.
可不可以启动？哎，
Bir şeyler istiyor. Evet, veren.
Ben iletişim
Anlaşması zor oluyor.
现在把车可以开到空旷的地方去了，把这些都拿下去。
Evet.
好了，
Oha, tamam.
装完了。
Hazır mıymış?
Hazırmış. Şunları toplayalım.
Dur. Ee, biz kaydı burada tekrardan durduralım. Birazdan tarlada olacak büyük ihtimal. Orada kaydı tekrardan açacağız.
Evet çok değerli takipçilerimiz, kurulumumuzu gerçekleştirdik. Şimdi tarlaya doğru geçip orada deneme yapacağız.
Deneme yapacağız abi.
Kalibrasyonunu ayarlayacağız.
Bize eşlik ediyor.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Kendisi de iyi bir traktör şoförüymüş bu arada.
Biz arabayla peşinizdeyiz. Öyle mi?
Aynen öyle söyledi.
Farmer mıymış?
Farmer. Gidiyoruz. Arkadan gel.
Tamam.
Şeye gidelim. Hadi bakalım. Evet çok değerli takipçilerimiz, makinenin montajını yaptık. Kalibrasyonunu ayarladık. Tarlada deneme sürümünü gerçekleştirdik. Şimdi bu güzel hizmeti bize sunan, Türkiye'ye getiren geonav markasının kurucusu Tahir Turan abiden markanın özelliklerini, Türkiye'deki verdiği hizmetleri ve makinenin teknik özelliklerini Tahir abinin ağzından dinleyeceğiz birlikte.
Ramazan dediğin gibi e, geonav markasını aslında Türkiye'ye e, getirdik. Şöyle ki geonav markası bizim kendi markamız. Üretici firmayla yaptığımız bir işbirliği sonucu Türkiye'de kendi markamızla bu ürünü e, devam ettirme kararı aldık. geonav markasını oluşturduk. Bu marka üzerinden de gerekli işlemlerimizi e, yaparak e, bu ürünü kendi markamızla pazara sunduk.
Evet.
geonav markalı otomatik dümenleme sisteminin e, avantajları var. Bunları aslında anlatmak istiyorum. Çünkü diğer detaylı görüntüleri devamında veya önceki görüntülerde zaten göstermiş olacağız.
Evet.
Şimdi her şeyden önce bizim A X üç bin dediğimiz bu dümenleme sistemimiz piyasada yaygın olarak kullanılan birçok dümenleme sistemine göre bazı avantajları var. Bir defa her şeyden önce olabildiğince az parçadan oluşuyor.
Hı hı.
Bu montaj kolaylığı anlamına geliyor, hızlı kurulum anlamına geliyor ve iki traktör arasında transfer anlamında kolaylık anlamına geliyor. Bu ne demek?
Evet.
Biz sadece yukarıdaki tek bir G P S yani G N S S artı I M U sensörünü e, ve tableti taşıyarak, e, belki e, direksiyondaki motor sistemini de taşıyarak ya da taşımadan ona da bir e, yedek bir motor almak suretiyle daha kolay transfer gerçekleştirebildiğimiz gibi ekonomik anlamda da çok ciddi bir avantaj yaşayabiliyoruz.
Gerçekleştirebiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü birçok çiftçimiz büyük arazilerde çalıştığı için birden fazla traktöre sahip.
Evet.
Evet.
Bu önemli bir avantaj. Tekerleğe takılan bir sen-, açı sensörüne ihtiyacımız yok.
Evet.
Çünkü biz tek gövdede e, toplanmış bir cihazdan bahsediyoruz. Bu I M U sayesinde ataletsel olarak yönleri tanımlayan bir sensör. G N S S zaten bu anlamda e, güçlü bir e, donanım.
Başarılı da yani. Çok başarılı. Yani bir e, hassasiyete iki üç santimdi normal bir şeyde.
Kesinlikle öyle. Tabii.
En stabil gösterdiği bir santim.
Hı hı.
Zaten bir santim bizde şimdi R T K hassasiyeti deriz biz buna.
Bir hata payı var.
Real Time Kinematic. E, bu ne demek? Yersel bir takım kaynaklarla uydu verisini düzeltmek suretiyle konumu hassaslaştırmak anlamına geliyor.
Hı hı.
Evet.
Bizim kendi meslek dalımızda, haritacılıkta bizim çok yaygın kullandığımız, otuz yıla yakındır kullanmaya devam ettiğimiz bir teknoloji aslında bu. Biz böylelikle ne yaptık? Ee, anlık olarak yüksek konum hassasiyetini traktörlere entegre etmiş olduk. Traktör bir ila iki santim hassasiyetle kendi çizgisini bozmaksızın tarımsal faaliyetine devam edebiliyor. Bunu yaparken operatörü rahatlatıyor, konforunu arttırıyor. Direksiyona odaklanmak zorunda değil. Ee, arkadaki ekipmana, zirai faaliyete daha çok e, enerjisini ve vaktini ayırabiliyor.
Hı hı.
Yorulmuyor. Bu anlamda da bize bu hassasiyetin yansımaları hem verimde artış, hem yakıt sarfiyatındaki düşüş, hem de
Evet.
Hem zaman.
gübredeki tasarruf anlamına geliyor.
Evet.
Ortalama hesapladığımızda yüzde on beşlere varan e, bir verim artışı söz konusu bu sistemde.
Hı hı.
E, zaten dün de işte Ramazan babanla da konuştuğumuz üzere uydulu bir sistemle uydusuz sistem arasındaki farkı kendisi analiz etmiş.
Kesinlikle.
Bu sistem gerçekten yüzde on beş ila yirmiye varan avantajlar sağlıyor. Siz bunu birkaç yılda topladığınızda zaten e, böyle bir sisteme yaptığınız yatırımın ne kadar mantıklı olduğunu hesap edebiliyorsunuz.
Evet.
E, dediğim gibi A X üç bin modeli dümenleme sistemimiz yukarıdaki tek bir sen, açı sensörü, yani açı artı G N S S sensöründen oluşuyor. Bir tabletten oluşuyor, bir de motor. Bunlar ana bileşenler.
Hı hı.
Ekstra bir de arkaya güvenlik kamerası gibi bir kamera yerleştiriyoruz. <laughs> Bu da arkadaki ekipmanı ekrandan takip edebilmemiz anlamına geliyor.
Evet.
Evet, boyun fıtığı olmamıza gerek yok.
Aynen öyle.
<laughs> Yani sadece şu açıya bakarak, önümüzdeki açıya işlemimizi gerçekleştirebiliyoruz abi.
Bu... Evet. Aynen öyle. E, arayüzünün ne kadar olduğunu, ne kadar kolay olduğunu Ahmet sen gördün.
Yani çok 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 kolay. Yani ben e, babamdan endişeleniyordum acaba öğrenebilir mi diye. Çünkü sürekli, sürekli traktörü babam da kullanıyor.
Hı hı.
Ama kullandıkça ne kadar basit olduğunu, yani arayüzün ne kadar geniş ve basit, kolay olduğunu
Hı hı.
Evet.
görmüş olduk.
R T K e, kaynağı olarak da o önemli bir konu. Sistemimiz hem C O R S dediğimiz, yani TUSAGA aktif diye tabir ettiğimiz bir sistem olan online sisteme bağlanabildiği gibi
Hı hı.
Evet.
aynı zamanda bir radyo modemli sabit bir istasyon, kendinize ait de olabilir, ortaklaşa alınan bir istasyon da olabilir. Bunlara da bağlanabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin hassasiyetinizi belirlemek için birden fazla alternatifiniz var yersel kaynak anlamında. Biz genellikle TUSAGA aktif dediğimiz sistemi öneriyoruz. Ona da kısaca bahsedelim. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ve Harita Genel Müdürlüğü'nün ortaklaşa kurduğu, ortalama on beş yıldır Türkiye'de faaliyet gösteren ve bütün Türkiye'yi kapsayan G N S S istasyonları sayesinde online olarak yedi yirmi dört yayın yapan bir sistemdir TUSAGA Aktif. Bunun için bir internet bağlantısına ve TUSAGA Aktif'ten alınan bir abonmanlığa ihtiyacınız var.
Hı hı.
Bu abonmanlık, abonmanlık ortalama yıllık bin lira gibi bir ücrete tekabül eder. Sadece bu ücreti Tapu Kadastro'ya ödemek suretiyle yedi yirmi dört online çalışan bir düzeltme kaynağına sahip oluyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla aslında herhangi bir e, sabit G N S S istasyonuna bağımlı olmadığınız gibi online yedi yirmi dört Türkiye'nin herhangi bir yerinde bu e, düzeltme kaynağını kullanabiliyorsunuz. Ama diyebilirsiniz ki ben bu, bu ücreti ödemek istemiyorum veya telefonun çekmediği yerlerde benim arazilerim var. Onun için ikinci bir alternatif radyo modem donanımlarıyla donatılmış bir G N S S istasyonu. O da yine aynı marka bünyesinde kazandırabildiğimiz bir donanımdır.
Hı hı.
O donanım sayesinde internetin çekmediği veya başka kaynaklara ihtiyaç duymaksızın kendi istasyonunuzla çalışmak istediğiniz durumlarda alternatif olarak sunulabiliyor.
Çok iyi. Düşük bir maliyetle gerçekten tamamen stabil, dümdüz böyle hakkınca yaptığın bir iş ortaya çıkıyor. Yani çok büyük maliyetler değil dediğim bu abonmanlık sistemi falan.
Evet.
Ama getirisi büyük gerçekten e, bu şekilde.
Muazzam büyük.
Evet, eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Vallahi bu sistem başta zaman kazandırıyor. Çünkü çoğu çiftçilerimiz çift ürün alıyor.
Hı hı.
İlk şeyini kaldıktan sonra hızlı bir şekilde sürüp yenisini ekmesi lazım.
Evet.
Evet.
Bu da onda büyük kolaylık sağlayacak. Yani birinci kazanç da bu da olabilir.
Hı hı.
Evet.
Yani fazladan bir işçiye maaş vermeden kendiniz de rahatlıkla bu işlemi yapabilirsiniz.
Evet evet doğru. Kesinlikle maliyet avantajı.
Evet, maliyet avantajı hem de süreden zaman kazanmış olabilirsiniz.
Evet, şunu da eklemek lazım. Sadece traktör değil, biçer döver veya diğer benzeri hasat makinalarınıza da monte edebiliyorsunuz. Çünkü
Oo.
Öyle mi? Çok iyi.
dümenleme dediğiniz siz, sizin her halükarda makineyi doğru tek bir rotada adeta ip gibi bir çizgide yürütmek. Asıl
Evet.
Evet.
amacınız bu. Bu biçer döverde daha önemli hale gelebiliyor. Çünkü muazzam geniş bir biçme tablası.
Kesinlikle. Hı hı.
O tablonun bir şeyleri kaçırmaması gerekiyor. Operatör hem diğer fonksiyonlarla uğraşırken hem de e, makineyi doğru rotada tutmakla uğraşması çok muazzam
Evet.
<laughs> Evet, gerçekten öyle.
zor bir iş.
Dikkat istiyor.
Bunu Namık daha iyi anlatır. Aralarda ona da e, aslında söz vermekte fayda var.
<laughs> Evet.
Biçer döveri de bu anlamda etkin anlamda kullanabilmek için dümenlemeyi biçer döver gibi hasat makinelerinde uygulayabiliyoruz.
Evet.
Dediğim gibi tekrardan vurgulamak istiyorum. En büyük kolaylığımız da donanımın az olması, iki traktör ya da iki makine arasındaki transferin daha kolay ve daha mümkün
Evet. Evet.
Evet.
olabilmesi.
Şöyle söyleyeyim, bizim iki tane Erkunt'umuz var yüz onluk. Bunu tepedeki uydu alıcısını alıp ve ekranı söküp diğerine monteleyebiliyoruz.
Takabilirsin. Altyapıyı hazırladıktan sonra.
Yani bu bizim on dakikamızı almaz. Yani altyapıyı hazırladıktan sonra.
Aynen öyle. Acayip kolay bir kurulum. Gerçekten dün böyle geldik. Tık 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 üstüne monteledik. E, kapımıza şeyi aldık.
Şuradan göstereyim.
Oradan bağlantısını da aküden kolay bir şekilde yaptık.
Şuradan aküye bağlayıp
Görmüş olduğunuz gibi evet. Kolay bir şekilde hayata geçirdik. E, tek eksik traktörün üst kısmında uyduyu taktığımız yerde traktörün kabinini düz yapmamışlar.
evet,
Şöyle şurada görünüyor. Bir saç yardımıyla onun da montesini yaptık. E, zaten şu an Avrupa yeni nesil traktörlerde uydu alıcısına hazır bir şekilde düz geliyor, getiriyor. Direkt tık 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 dört tane bacağı var. O bacakları sabitliyorsunuz traktörün üzerine ve kolay bir şekilde hayata geçiyor. Yani aynı gün sabah başlayıp kurulumunu yapıp gelip kalibrasyonunu yapıp tarla sürmeye başlayabiliyorsunuz, öyle söyleyelim.
tarlalara sürmeye başlayabiliriz.
Yani kolay bir şekilde. O yüzden bu teknolojiyle bizi tanıştıran, bu teknolojiyi kullanmamıza çok büyük katkılar sağlayan, bu teknolojiyi Türkiye'ye geonav e, markasıyla getiren Tahir abimize çok teşekkür ederiz. Türk çiftçilerinin ve çelik çiftliğinin adına çok teşekkür ediyoruz abi.
Teşekkür ederiz abi.
Ben de çok teşekkür ederim. Biz çelik çiftliğini kendi çiftliğimiz gibi benimsiyoruz. Malum
Allah razı olsun.
Eyvallah.
birkaç kere videolarda da bunu vurguladık.
Sanatımız yapsın.
Eyvallah.
Biz önce çelik çiftliğinde bunu göstermek istedik. Çünkü çok bilinçli bir zirai faaliyet yürütüyorsunuz.
Eyvallah.
Bunun buradan tanıtılması yanlış anlaşılmaların önüne geçeceği gibi doğru bir tanıtım anlamına gelecek.
Hı hı.
Hani buna reklam demiyorum. Bunun adı doğru bir tanıtım.
Kesinlikle öyle.
Doğru tanıtmak e, algıların doğru şekillenmesini sağlıyor. Çelik çiftliği gibi profesyonel ve bilinçli tarım yapan çiftliklerimizin e, sayısı da artıyor gün geçtikçe. E, Dolayısıyla biz ilk önce çelik çiftliğinden bunu başlatmak istedik. Bundan sonraki süreçte de iş inşallah Türkiye'nin Her noktasında, dört köşesinde ziraatla ilgilenen vatandaşlarımıza bu hizmeti kazandırmak.
Kesinlikle, yani Çelik Çiftliği olarak herhangi bir reklama ihtiyacımız yok. Biz bunu burada bugün bizzat kullanıcı deneyimi olarak makineden kaldığımız memnuniyeti samimiyetle sizlere aktararak buradayız. Biz bu makineyi zaten kullanacağız uzun süre. E, kullanıcı deneyimimizi size aktarırız. Makine ile ilgili merak ettiklerinizi, sorduklarınızı samimiyetle hani bize ulaştırdığınız soruları cevaplarız. Söylediğim gibi bunun arkasında bir art niyet, bir reklam çalışması yoktur. Bu makine bizimdir, kullanacağız ve söylediğimiz gibi artılarını, eksilerini kullandıkça sizlere aktaracağız. Bu şekilde de samimiyetimizi belirtelim tüm takipçilerimize. Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık, ellerinize sağlık. Bu videonun sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dileriz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.